Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu kaptakilerin içindeki cezaları yapıyoruz.
Nizamettin de var.
Nizamettin de var.
Arkadaşlar bu kanalımızın ilk videosu.
İlk uzun videosu. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Galatasaraylı Galatasaraylı.
Arkadaşlar bunlar bu ne forması biliyor musun?
Bu sahne bunun arkası boş.
Ay bu da sana, bu da sana.
Hayır.
Oğlum bu ne lan? Burada ne yazıyor lan?
Hiçbir şey.
Yazıyor lan, sana yazıyor sana.
Ya bir Evet arkadaşlar.
Bak bak.
Evet arkadaşlar başlayalım artık bence.
Bir dakika.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, üçümüze ortak bir tane daha kanal açmayı düşünüyoruz.
Yok ya, açma.
Açalım. Şöyle, üçümüzün ortak.
Annemin
Evet arkadaşlar şimdi başlayacağız taş kağıt makas ay eşeşine ile başlayacağız.
Evet, eş beşine, beş beşine bir kutu bayram şekeri yine.
En son yap. Otur. En son hepimizden ayrı yapan kişi Hepimiz zaten geç buraya.
Zaten gözükmüyor.
Hepimizden ayrı gelsen oğlum.
Gel gel ortamıza.
Gel gel. Hepimizden ayrı yapan kişi ilk cezayı o çekecek. Sonra da kalan iki kişiyle de taş kağıt makas yapacağız. Bu kadar. Hadi 1 3 eşeşine beş eşine yine.
Bir kutu bayram şekeri
Ben yanlış yaptım. İlk ben yapacağım. Şimdi siz ikiniz tekte biter taş kağıt makas yapacaksınız. Evet. İkinci sensin. Üçüncü Nizamettin.
İlk ben başlıyorum.
İlk ben başlıyorum.
Ha.
Evet arkadaşlar ben başlıyorum. Yanıma gelsenize. Ne olur? Başladım. Seçtim bir tane. Ne çıkıyor? Balkondan ben fanatik Fenerliyim de. De dedi, bağır demedi. De dedi, bağır demedi.
Hayır.
Hadi geçelim Fenerliyim de. Diyeceğim.
Hayır.
Diyeceğim.
Bağır, Hayır, bağırmam lazım.
Hayır bağır. Fanatik Fenerliyim diye bağıracakmışım arkadaşlar. Oğlum siz niye buranın ışığını açmadınız? Arkadaşlar şu an mutfağa geldik. Fanatik Fenerbahçe'nin
Arkadaşlar bu
Bağıracağım.
Bir kere diyeceğim ama. Ben fanatik Fenerbahçeliyim dermişim.
Kapıyı kapat.
Dermişim bak. Burada ne var? Galatasaray var. Fenerbahçe daha 12 yıldır şampiyon olamıyor arkadaşlar.
Ben amına.
Tövbe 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 arkadaşlar.
Ya sabır ya selamet.
Cuma günü yap. Cuma diyorum ya. Cumartesi günü yaptığı şeyler var. Tövbe. Şimdi sıra Barda. Çek bakalım oğlum. Çeksene. Çek. Çek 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 çek. Seçtin. Ne çıkıyor? Hadi bize söyle.
Yeri 100 kez.
100 kez mi? 10 kez oğlum.
Bakayım bakayım.
Okuma yazma da bilmiyor.
<laughs>
Yeri 10 kez yalayacaksın. Hadi. 1 2 2 hadi. 2 3 4 Hadi.
5 5 hadi.
Hayır 4. Güzel yana lan 4.
Ondan
Güzel yarayacaksın. Ay, 4 5 6 7 8 9 10 bitti. Şimdi sıra Nizamettin'de. Nizamettin de ceza çek. Nereye koyun kağıdı?
Ben bunu seçtim.
Bakayım okuyalım. Ne diyor? Yumurtayı kafanda kıracaksın. <laughs> Yumurtayı kafanda kıracaksın.
Arkadaşlar.
Nizamettin yumurtayı kafasında kıracak.
Ben kırayım mı? Çünkü ben yazdım. Ben yazdım. Gel gel.
Bence üstünü çıkar abi. Bence üstünü çıkar. Kıyafetin şey olmasın. Ay, arkadaşlar şimdi Nizamettin'i aman aman. En azından videoya görünmedi var ya. Zaten öyle yaparsın döverim ha.
Gel.
Nizamettin.
Gel gel buraya buraya.
Ay gel gel gel. Evet arkadaşlar şimdi kırıyoruz. Arkadaşlar kafasına yumurtayı kırdık. Nizamettin kafasına yumurtayı kırdık. Yıkıyoruz bir de. <laughs> Bunu ben yapsaydım biraz şey olabilirdik. Ama Nizamettin çok cesurdu. Sıra yine bana geldi. Git üstünü değiştir. Üstünü giy üstünü. <laughs> Arkadaşlar keşke gösterseydik. Ama kovasını mükemmel kırdı. Sarısı var ya. Var kırdı. Sonra sarısını. Sarısı akmamıştı tabi. Sonra sarısını kafasına koydu. Allah'ım yarabbim izlemeniz gerekiyordu ya. Keşke çekebilseydim.
Çok güzeldi arkadaşlar.
Zaten üstünü giy. Nizamettin üstünü giy üstünü. Üstünü giysene.
Memiş.
Nizamettin üstünü giymesini bekliyoruz arkadaşlar şu an.
İnşallah annem bilmez.
Şimdi arkadaşlar sıra kimde?
Sıra bende.
Sıra sende.
Şu an son kartlarımızı çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar çekiyorum. Çektim. Okuyorum. Ne diyor? Ne? Galatasaray formunu yere at.
Sonra. Ben yazdım.
Atarım. Atarım. Şimdi gol sevinci yaparak atacağım. Allah'ım yarabbim. Atlet giymemişim.
Onlar
Atıyorum lan.
dona bak.
Amına koyayım.
Dona bak.
Attım lan.
Dona bak.
Attım.
Don kızların donuna benziyor.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Arkadaşlar sana.
Üstümü giyin, bekleyin ya.
Arkadaşlar.
Oha oha demiş. <laughs>
Ve çektim arkadaşlar.
Ne çıktı?
Bakalım. Yumurtayı kafanda kır.
Ay!
Ben kıracağım.
İnşallah bunu ben yazdım kesin.
Arkadaşlar olamaz, olamaz, olamaz.
Sen mi yumurtayı kafanda kıracaksın?
Evet.
O benim de abi, biliyor musun? Irma. Oğlum bekleyin mi? Bekleyin, bekleyin. Üstümü giyeceğim.
Arkadaşlar.
Bekleyin, bekleyin.
Bekle bekle, burada değil.
Bekle.
Arkadaşlar
Ben kıracağım, ben kıracağım kafasına. Ben kıracağım.
kendim kafamda kırdım bu arada.
Daha yeni kırdın. Evet arkadaşlar, şimdi Rubar'ın kafasını kıracağız. Kafasına yumurta kıracağız.
Alıyorum atayım.
Ver ver ver.
Ben yapacağım, ben.
Ben kıracağım, ben. Ben kıracağım, ver ver. Ver Nizamettin.
Oğlum ben.
Nizamettin. Nizamettin sen yapamazsın.
Oğlum ben.
O hiç kimsenin kafasına yumurta kırmadım. Ver.
Ha ben.
Ya ver ver. Ver.
Ya ben yapacağım.
Ver. Ver Allah rızası.
Oğlum ben yapacağım.
Nizamettin beni.
Ben.
Gel taş kağıt makas yap.
Taş kağıt makas. 3'te biter. Rubar bizi çek. Gel. 3'te biter.
Hadi.
1-0. 2-0. 3-0 ver.
Ama ben.
Ha, Nizamettin gel bizi çek. Evet arkadaşlar, şimdi Rubar'ın kafasına bu yumurtayı kıracağız. <laughs> Ya böyle dak şimdi ya.
Daş.
Geç. Oha lan kırılmadı. Kırılmadı.
Arkadaşlar.
Kırılmadı. Oha kırılmıyor lan. Gel gel.
Arkadaşlar çok ağrıyor. Oo. Şurada kır, şurada.
Gel. Kırılmıyor, kırılmıyor.
Kırılmıyor.
Böyle yaparak kıracağız demek ki. Çek.
Nerede? Ay. Ay kafasını yıkıyor şu an arkadaşlar. Şu an kafasını yıkıyor. Ne tepki Ne diyorsun?
Geç abi, arkada kaldı mı?
Ne? Arkada şu an bakıyorum. Biraz şurada var, şurada var.
Oğlum bakın lan. Bakın ben aldım.
<laughs>
Bakın.
Evet arkadaşlar, var da kafasına kırdığı için benim korkularım geçmiş olacak.
İvan abim yerim.
Şimdi sıra Nizamettin'de.
Son bir tane kaldı zaten.
Son bir tane kaldı zaten.
Oğlum bu ne lan?
Seç Nizo. Anca bu kalmış olacak.
Ver ver ver.
Aç. Duvar oku. Ne çıkacak acaba? Ver bakayım. Vili vili yap. Vili vili yapacaksınız o. Bekle. Vili vili yap hadi. Vili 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 yapacaksın oğlum. Vili vili yap. Buradan Erol abiye selamlar. Selamlar Erol abi. Evet arkadaşlar.
Biraz daha yazalım mı?
Videomuz yok ya. Videomuz burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı, like atmayı.
Görüşürüz.